O dağlarda biterken gel misali. Yel vurdu biryandan biryana döndüm. Irgalanmış dağda gonca güllerim, hele gitme. Yel vurdu biryandan biryana döndüm. Yel vurdu biryandan biryana döndüm. Irgalanmış dağda gonca güllerim, hele gitme. Yel vurdu biryandan biryana döndüm. Yel vurdu biryandan biryana döndüm. Ne zaman çağırsam yanımda hazır. Sen merhamet eyle Bağdatlı Hızır. Kara duman oldum yağmaya hazır. Hele gitme. Yel vurdu biryandan biryana döndüm. Yel vurdu biryandan biryana döndüm oy oy. Kara duman oldum yağmaya hazır. Hele gitme. Yel vurdu biryandan biryana döndüm. Yel vurdu biryandan biryana döndüm.